Merhaba yemek sevenler. Bugün yedikçe yedirten Yunan mezesi yapıyoruz. Bu çok güzel bir meze. Biber seviyorsanız mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi az malzemeli ama enfes bir tadı var. Ben biberleri tavada közledim. Ama dilerseniz tabii ki fırında da olur. Közlenmiş biberlerimi bir kaba aldım. Biberin şeklinden de gördüğünüz gibi biberleri hafif diri tuttum. Yemesi böyle çok daha zevkli. Kabımın üstünü bir tabakla kapattım. Ve birkaç dakika böyle beklettim. Soyması çok daha kolay olacaktır. Soyma aşamasına geçmeden önce çekirdeklerini ayırdım. İlla ki kalacaktır ama bunu özenerek yaptım. Ne kadar az çekirdeği olursa o kadar zevkli olur yemesi. Ve arkadaşlar en sevdiğim kısmına geldik. Biberler güzelce közlendiği için soyması da çok kolay oluyor. Kabuğundan temizlediğim biberleri küçük küçük kesiyorum. İsterseniz bu işlemi rondodan da yapabilirsiniz. Ama mezeniz o zaman sos haline gelir. Ben daha kıvamlı olmasını istediğim için bıçakla geçip böyle küçük biber parçaları da olsun istedim. O yüzden istediğim küçüklüğe gelesiye kadar kesmeye devam ettim. Ve biberlerim istediğim küçüklükte şu an. Peynirimi ekledim. Peynir ekledikten sonra bir de toz biberimi de ekledim. Ve kesme işlemine devam ettim. Pul biberini bir yemek kaşığı zeytinyağının içine bekletmiştim. Onu maalesef videoda göstermemişim. Ama böyle biberle peynir keserken onu eklemiştim. Ve tuzu da peynirinize göre ekleyin. Böylelikle mezemizi de bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu. Üzerine biraz maydanoz, biraz da ceviz katıp kalan zeytinyağını da üzerinden gezdirdim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.